Evet sevgili izleyicilerim, Türkiye'de ilk defa bir tesbih fuarı açıldı. Adana'da açıldı, burada açıldı. E, güzel de oldu. Şimdi fuarları TÜYAP yapar, Çufaş yapar. Ama bu fuarı Adana Valiliği yaptı. Fidan Tesbihçiliğin e, efendim fikir babalığı yaptı, fikir önderliği yaptı. Organizasyonda Adana Valiliği yaptı. yetmiş bir vilayetten, yirmi devletten efendim e, fuara katılım oldu. Çok güzel, zevkli, eğlenceli. Yani çok böyle dolu dolu geçen, çok katılımı yüksek olan fuarlar kitap fuarlarıdır. Ama bu kitap fuarını da geçti. Çok da güzel. Herkes de mutlu. Yani bakıyorsunuz şimdi tesbih ve değerli taşlar. O kadar orijinal taşlar var ki. Mamut var, efendim oltu var, kuarslar var, efendim fil dişi var. Hatta dünya dışı taşlar da var. Yani meteor taşları da vardı. Ee, onları da gördük. Efendim birçok efendim uçak camından tesbihler vardı. Vesaire vesaire, yani birçok objeden tesbihler yapılmış. Efendim veya süs eşyası yapılmış, işte broşlar yapılmış. Ee, efendim değişik değişik e, simgeler vardı. Sonra tesbihin fiyatı yok arkadaşlar. Tesbihin koleksiyoncuları var. Tesbihin hastaları var. Şimdi arkadaş dedi ki ne, ben dedi e, iş adamıyım dedi. beş yüz tane tesbihim var. Tesbih dedi koronadan beter dedi. Aman dedi böyle söyleme. Yani tesbih bir tutku. Yani e, bir değer ifade ediyor. Efendim mezat yapıyorlar, ihale yapıyorlar. E, şimdi efendim sosyal medyayı da çok güzel kullanıyorlar. Biz orada hemen canlı canlı böyle mezat yapan, ihale yapanları da gördük. Hemen satıyor, alıyor, veriyorlar. Efendim paralar İ B A N'a geliyor. Bunlar hemen kargoyla gönderiyorlar. Yani al gözüm, ver gözüm, herkes mutlu. Herkes mutlu. Tesbihçilerin de hepsi güzel. Cömert insanlar, e, efendim e, sevgili, saygılı insanlar. Çünkü herkes kazanıyor. Yani alan da kazanıyor, satan da kazanıyor. Herkes kazanıyor. Hatta e, yani ticaret müdürüyle konuştuğumuzda dediler ki ne, bu Adana'dan ciddi ciddi tesbih satışları oluyor dünyanın her ülkesine. Bakıyorsun doğru. Yani e, küçücük bir tesbih, yani otomobille değişen tesbihler var. Yani bir daire fiyatına tesbihler var. Hatta paha biçilemeyen tesbihler var. Ya bunun yanında İşte gümüş tesbihler var, altın tesbihler var, inci tesbihler var. Var da var yani. Tesbihte sınır yok. Çok güzel. Biz tesbih fuarını gezdik. Ee, efendim buradan birkaç kare örnek aldık efendim. Buyurun. Evet arkadaşlar, tesbih fuarında Batmanlı bir arkadaş. Batman'dan gelmişler. Diyor ki biz toptan kehribar satıyoruz diyor. Değil mi toptan kehribar? Sizi tanıyalım.
Evet, evet. Benim adım Adnan Işık. Ee, hem koleksiyoncuyum hem de bu işi toptan üzerinden yapıyoruz.
Yani aşkla, sevgiyle yapıyor.
Aşkla tabii. Bu zaten vazgeçilmez bir aşktır. Bu aşka düştün, yandın. Ama güzel bir aşk. Güzel, biz buna sevgimizi vermişiz. O yüzden dolayı zaten şu anda buradayız. Ee, Toptan Kehribar Tesbih firması da e, Facebook üzerinden canlı yayınlar yapıyoruz. Dünyanın her tarafına da ürün gönderiyoruz.
Nereye gönderdin abi?
Şu anda Almanya'dan kıymetli bir abim burada. Almanya'dan kalktı geldi.
Canlı canlı.
Evet.
Evet.
Hem koleksiyonunu teslim almaya geldi, hem de bizi ziyaret etti. Çok teşekkür ediyoruz bu nazik davranışından dolayı her taraftan saygılarımı iletiyorum. Ta Almanya'dan geldi. Şu anda Almanya'dan gelecek bir abimiz daha var.
Atölye Batman'da mı atölye?
Atölye Batman'da, evet.
Tüm Türkiye'ye, dünyaya satıyorsunuz.
Tüm Türkiye'ye, dünyaya, her tarafa gönderiyoruz.
Evet. İşler de iyi inşallah. Değil mi?
Allah'a şükürler olsun yani.
Çünkü tesbih, tesbihat, zikir değil mi?
Şimdi tesbih, tabii tesbih aslında e, insan bizim kültürümüzde zikir olarak kullanılan, yani kullanılan bir malzeme ve maneviyatı çok yüksek. Biz maddiyattan daha çok maneviyatına önem veren insanlarız. Yani o yüzden dolayı kıymetli koleksiyoncularımızın hepsi e, bizi tercih etmektedir ki zaten fuara gündem olan tespih de bizde. Yani bütün fuarın şu anda bu Osmanlı kehribarıdır.
Bu ne abi? Evet.
Osmanlı döneminden kalma bir kehribardır bu. Çok özel, çok nadir bir parçadır. Ee, fuarın ilk günü e, bir araç bile takası teklif ettiler. Biz kabul etmedik. İşte aşk.
Bundan bir tane mi var?
Bundan bir adet var. Yani daha var. Yani o segmentte ürünler var.
Arabayla değişelim dediler, vermedi.
Biz vermedik. Evet, vermedik. Takas edem.
Yapma be abi.
İşte böyle bir aşktır bu. Ayrılamadık yani tesbihimizden. Şu tespihi yani verirsem ben belki herhalde bir iki ay, üç ayda uyuyamayabilirim yani. O derece bir şeydir.
Vay, vay, vay. Evet sevgili seyirciler. Araba verilen tesbih bu arkadaşlar. Arkadaş diyor ben bunu satamam, satarsam hasta olurum diyor. İşte tesbih bu. Bu sevgi aşktır.
Tamam, kapat onu. Biz e, Adnan Işık'ın standındayız. Tanıyalım.
Merhaba, öncelikle bütün abi kardeşlerime selam olsun ve aynı zamanda bu işe gönül vermiş bütün hobidaş, meslektaş kardeşlerime ayrıca selamlarımı, saygılarımı öncelikle iletiyorum. Biz Batman'dan gelmekteyiz Adana'ya. Öncelikle fuar hakkında birkaç konuşma yapmak istiyorum. Bu fuar açıkçası bütün tesbih sever dostlarımız için ve aynı zamanda bizler için çok iyi oldu. En azından hepimiz burada buluşmuş olduk bu fuarda. Öncelikle biz esnaflar için çok iyi bir avantaj oldu. En azından burada yüz yüze tanışmış, tanışmak vesile oldu bizlere. Ee, benim adım Doğan, soyadım İnanç. Ee, Batman'dan geliyoruz Adana fuarına. Tesbih sunmaya geldik, tesbih tanıtımını yapmaya geldik. Aynı zamanda satışını ve ticaretlerini yapmaya geldik buraya. Ee, çok memnun kaldık, çok mutlu kaldık. Ee, satmış olduğumuz ürünler Osmanlı sıkma kehribarlarımız. Aynı zamanda eski Alman katalinler, Osmanlı miskeviler. Ama en önemlisi Osmanlı sıkma kehribarlar. Şu an gündemimizde en büyük değer gören tespihlerden bir tanesi de Osmanlı sıkma kehribarıdır. Şu anda bu tespihimizin minimum piyasadaki değer fiyatı yaklaşık altı yüz bin T L civarında bir fiyatı vardır lira bazında. Ee, bu tespihin fiyatının yüksek olmasının sebebi e, aslında maddiyat değil de manevi açıdan çok kıymetli bir tespih olduğunu biz düşünüyoruz. Türkiye'de çok nadir eşinin benzerinin olduğunu düşünüyoruz bu tespihin. Bu tespihimizin ustası Beylerbeyli Galip Başsakan ustamızın yapmış olduğu bir tespihtir, dönem tespihidir yani. Saf kehribar, ham madde yani, anlatabildim mi? Saf kehribardır ve ben bu kehribar üzerinden bütün hobidaş arkadaşlarıma, kardeşlerime, dostlarıma e, sıkma kehribarını her zaman tavsiye ediyorum. Ve her zaman bekliyorum. Facebook'tan canlı yayınlarımız oluyor. Katılım yap sağlamak isteyenler katılım sağlayabilir. Adım Doğan Suadım İnanç adlı sayfasında mezat da yapıyoruz. Katılım sağlamak isteyen herkes baş göğsüne bekleriz inşallah.
Abi şimdi bu tesbihi siz yapan ustayı da saydınız. Yani böyle padişahlar falan mı çekmiş?
Evet. Tabii ki bu Osmanlı döneminden kalmış bu tespih. Saf kehribar yani. Osmanlı kehribardı. Bu orijinal Osmanlı sıkma dönem tespih. Osmanlı döneminde yapılmış bir tespih yani. Aynen. Yani çok kıymetli ustaların yapmış olduğu bir tespihtir bu. Saf kehribar zaten yakından gösterirseniz içindeki şöyle şu damarlar hepsi aynen.
Ustaları bilir zaten. Hastası da bilir onu.
Bu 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 sevgi, bu hobi bambaşka bir şey.
Teşekkür ediyoruz.
Bu hiçbir şeye benzemez. Bu hastalık bambaşka bir şey yani. Ama bu tespihe alışan insan daha bundan kopması çok zor olur yani.
Sağ ol. Teşekkür ettik.
Ben de çok teşekkür ederim sizlere. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.
Evet abi. Tesbih fuarındayız.
Evet, ben de tesbih hastasıyım. Şu şu anda ben Kayseri, Kayseriliyim.
Adını söyle, memleketini söyle.
beş yüz tane kadar tesbih biriktiririm. Osmanlı'dan tut, yeryüzünde yaratılmışın ne tesbih istiyorsan bende mevcut. beş yüz küsür tane tesbihim var. Tam elli senede tesbih biriktiriyorum.
Şimdi Kayseri'den Adana'ya mı geldin?
Hayır, hayır, Adana, Adana'da iş adamıyım ben. Adana'da iş adamıyım, tüccarım.
Ne yapacaksın o tesbihleri?
Hastalık, bunun hastalığına bir şey uymaz. Bu kumardan daha kötüdür. Her, yani bunun hastalığını kimse şey yapamaz.
Bunun hastalığını kimse anlamaz. Bu has, tesbih bir hastalıktır.
Evet.
Dünyada ne yaratılmışsa onun madeninin hepsi tesbih mevcut. Yaratılmışın her şeyi var.
Peki en değerli tespihin kaç para?
En değerli tesbih on beş milyar.
on beş bin milyar.
Evet. Osmanlı.
Satan mı?
Satmıyorum. Ben hep almaya geldim zaten. Hiç satmıyorum. beş yüz küsur tane tesbih sahibiyim.
Evet.
He.
Kaça kadar biriktireceksin?
Vallahi ölene kadar biriktireceğiz. Ondan sonra şu...
bin, bin beş yüz, iki bin.
Yok beş tam altı yüz son. Ondan sonraki çocuklara kalacak artık. Benim öldükten sonra çocuklara miras.
Peki.
He. Tesbih hastalığı var. Bunun hastalığına dünyada bir şey uymaz. Bu, buna tesbih hastalığı koronadan daha kötü.